Hayırlı saatleriniz olsun arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Şimdi değerli arkadaşlar, Medyum Mayer kanalında olduğunu biliyorsunuz inşallah. Bilmeyen arkadaşlar beni takibe alarak izlesinler. Buradan çok değerli danışanlarım veya deri sahibi olan takipçilerim, sevenlerime sesleniyorum. Bu yayın aslında birebir onlar için yaptım da ama yine de herkes dinlesin, herkesin bilgi dışında olmasın diye buradan canlı yayın açtım. Değerli arkadaşlar, değerli deri sahibi olan arkadaşlar, gördüğünüz gibi masamın üzerinde ceylan derisiyle veya herhangi bir kurt, ayı, kaban kişiye özel yazılmış, hangi maksatla yazılıyorsa, hangi isteğe göre yazılıyorsa o, gö- o isteğe göre hayvan derisi kullanılarak, kadimi bilgilere dayanarak arkadaşlar böyle bir koruma hazırlıyorum. Aylardır hazırladığım korumalardan yüzlerle istek ve yüzlerle teşekkür ve faydalı mesajlar alıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, deri koruması olan arkadaşlardan isteğim ve eğitim vereceğim konular var. İsteğim, öncelikle isteğimi söyleyeyim. Deriden fayda görenler küçük bir video hazırlasın. Video bir dakikalık, üç dakikalık. O videoda kendi e, iç sözlerini, sevgilerini iletsinler. Artı deriyle ilgili neler yaşadınız? Bu kaç ayda deri elde eden arkadaşların hayatında nasıl bir değişimler olduğunu söylesin. Şimdi değerli arkadaşlar, deri korumalarımız Değerli danışanlarıma hem derinin kendisi okunup yazılıp üzerine hüddam koruması yapılarak artı bu deri yazıldığı zaman üzerinde tam iki yüz tane kilit açıldığını söyleyeyim. Her kişide iki yüz tane iki yüz derde deva olsun diye kilit açılıyor. Üzerine gereken azametler okunuyor. Üzerine belirli saatlerde davet yapılarak melek hüddam enerjisi yükleniliyor ve her derinin kendi ismi vardır. Deri korumanın isimleri icazetli hocalara veriliyordur. İcazetli hoca kimdir? Benim grubumda olan icazet verilmiş arkadaşlara ismi veriliyor. Grubumda olmayan e, hoca gibi eğitmediğim arkadaşlara ismi veremiyorum. Neden? Çünkü ismi elde eden herkes bu derini iyi veya kötüye kullanabilir. Ama kötüye kullandığı zaman, kötü amaçla kullandığı zaman üzerindeki hüddam onu terk edecektir. Ve kalbinin e, güzelliği yerine kalbinin zehirini yiyecektir. O yüzden deri alan arkadaşlardan ricam bu ki bu deri bana benzemez. Bende merhamet, üzülme, acıma hissi vardır. Ama onda öyle bir şey yoktur. Yanlış yaparsa, eğer ki herhangi bir deri sahibi olan insan onu suyu istima ederse, sürekli bezdirerse, onu istiyorum, bunu istiyorum yaparsa o etkisini kaybedebilir. Ama e, kibarcasına işte çok sağlıklı olmak, çok zengin olmak, işte sevgi, muhabbet isteyebilirsiniz. Ama mümkün olmayan bir şeyler, Mars'a çıkayım, işte Cumhurbaşkanı'nın yanında oturayım gibi mümkün olmayan şeyler istemeyiniz. Aklı, akıllı, dengeli ne isterseniz bu deri koruma sayesinde el, elde edeceksiniz. Deri koruma bir ömürlüktür, asla bozulmuyor. Nasıl ki deri geçmişten bu yana hiçbir şekilde yakmazsan bozulmaz, o şekilde de bozulmuyor. O yüzden değerli arkadaşlar, bu gece deri koruması olan arkadaşlara sesleniyorum. Bu videonu gördüğünüzde bir hafta boyunca deri koruma yastığında beklet. Böyle bir dua edeceğim. Duanı videonun altında paylaşacağım ve niyet edeceğim. Diyeceğim ki benim hüddamım, eğer ismini ver, vermişsimse ismini söyleyecek. Mumunu yakacak. Herhangi bir renkte mum yakabilir. Çok zengin olmak istiyorsa, çok parası olmasını istiyorsa, e, zenginler zengini, yani ihtiyacı olduğundan daha çok para elde etmek istiyorsa, yeşil mum yakarsa çok çok iyi olur. Şimdi mumunuzu yaktınız, niyet ettiniz.
Hüddamım. Bismillahirrahmanirrahim. Hüddamım. Mayer isminin hükmüyle bana gel. Mayer isminin hükmüyle bana gel. Bana yardımcı ol. Bu arada şu an konuştuğum zaman seans yapıyorum. Çünkü hüddamlarla birebir iletişim geçiyorum. Arınma sayılabilir. Muma bakıyorsunuz. Hem ben öğretiyorum hem siz arınabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, böyle baş parmağınızı bu şekilde tutacaksınız. Masanın üstünde yanında mum yakarak. Görüyorsunuz burada otlar, tuzlar derinin yanında gidiyor. Bu benden özel hediyedir. Çünkü tuzlar arınma, otlarsa yüksek enerji, zenginlik, muhabbet elde etmek içindir. Ben de her deriye iki yüz tane bu kilidi açıp gerekli ritüeli sonuna kadar yapıyorum. Sizleri yormuyorum. Kendim o ritüeli sona getiriyorum. Evet, parmağınızı tuttunuz bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun yarattığı melekler. Mayer isminin hükümlü melekleri bana gel, bana yardımcı ol. Bana gel, bana yardımcı ol. Bu geceden itibaren Allah'ım sır kapılarım bana açılsın. Dostumu, düşmanımı iyi tanıyayım. Bu geceden sonra hayatım o kadar değişsin ki para yollarım kıpır kıpır olsun, açık açık olsun, saçık saçık olsun. Her taraftan para bana gelsin, para beni sevsin. Nasıl ki ben seni hüddamım seviyorum, o şekilde de para beni sevsin ve para beni bırakmasın diyorsunuz. Sonra mumunuzu elinize alıyorsunuz. Bu şekilde gezdiriyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun melekleri. Mayer isminin hükümlü hüddamı. Eğer hüddamınızın adı varsa diyelim ki bana gel, bana yardımcı ol. Bagumbades, bana gel, bana yardımcı ol. Bu geceden itibaren para yollarım açılsın. Şans yollarım açılsın. İnsanlar beni sevsin. Etraf herkes bana değer versin. Çiçeğinden, böceğinden, ağacından, toprağından, otundan, insanından, hayvanından, kuşundan, kelebeğinden herkes bana karşı sevgi niyeti duysun ve sevgiden, muhabbetten başka hiçbir duygu beslemesin. Bugünden itibaren para benim olduğum mekana gelsin. Kapıma gelsin, ayağıma gelsin, canıma gelsin, kanıma gelsin ve para beni sevsin diyorsunuz. Tamam mı? Eğer ki, eğer ki herhangi bir, herhangi bir altınınız varsa fark etmez.
Altınınız varsa değeri veya büyüklüğü küçüklüğü fark etmez. Ben örnek olarak gösteriyorum. Altını, altını bu derinin üstüne koyacağım. Tam e, bir hafta, bir hafta bu altının üstünde bu şekilde kalacak. Rüyada düşmanını görmek istiyorsansa bir hafta bu muska e, koruma yastığında kalacak. Yok diyorsun ki, diyorsun ki altın enerjisini, para enerjisini çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Para bana gel, para beni sev. Para bana gel, para bana beni sev. Herhangi bir dolar veya euro, T L olarak kullanmayın. T L'nin değeri çok düştü. Euro veya dolarınız varsa ne kadar olması önemli değil. Sadece para olması lazım. Ben örneği olarak gösteriyorum. Ve paranın üstüne muhakkak harcamadığınız için sembol çiziyoruz. Para bana gel, beni sev. Benden başkasını gözün görme diyorsun. Ayağıma, kanıma, canıma gel diyorsun. Ve paranın tam bu adam olan üzerine tılsımımı çizeceğim. Ve bu gece bir hafta boyunca bu para, altın, para, deri koruma. Tılsımı çiziyoruz. F H ok işareti ve tabii ki de aşk, sevgi çeken işaret. Bunu normal kağıtta da göstereceğim. Görünmemiş olabilir. Bu şekilde. Bunu herkes yapabilir. Deri aldınsa bir güce sahipsin. Bu ritüeli kendin için yap. Bu geceden itibaren para bana gel, beni sev, benden başkasını görmedi. Ve değerli, çok değerli takipçim, danışanım. Bu gördüğünüz para, altın ve Hüddam korumamızı herhangi bir kabın içine koyacaksınız. Fark etmez. Bir kase olabilir. Küçük bir e, işte ne olursa olsun bir kaba koyun. Temiz bir kaba koyun. Ve bunu bunu giriş kapınız, kapısının önünde eğer ayakkabılık varsa dolabın üstünde veya mutfakta dolabın üstünde. Yani kapıya yakın bir yerde olsun. Kapıya yakın bir yerde olursa çok iyi olur. Yok eğer kimse ulaşmasın, ben hüddamımı gizli saklıyorum dersen, kabın içinde olmasa da olur. Sana verdiğim torbanın içinde, sana verdiğim torbanın içinde bu şekilde saklıyorsun. Sakladığın yer lütfen ağır bir yer olmasın. Yani üstüne ağır bir şey katiyen koymuyorsun. Ben bu şekilde masamın üzerinde saklayacağım. Bu şekilde. Ve niyet ediyorum. Bugünden itibaren para bana gel. Para beni sev. Ve kodlama yapıyorum. Diyelim ki bir, bir şey istiyorsunuz. Ev mi istiyorsunuz? Araba mı istiyorsunuz? Her ne istiyorsan hiç fark etmez. Arsa mı istiyorsun? Artık sen bilirsin. Altın mı istiyorsun? İstediğin ne varsa aynı bu şekilde niyet ediyorsun ve bu tılsımın altına yazıyorsun. Ev diyelim. Ve ben bunun önüne kodlama yaparak kodlama yaparak diyelim ki diyelim ki ne kadar aya istiyorum ben evi? üç aya. üç aya istiyorum. Tamam mı? Veya yedi, dokuz, bir sene fark etmez. Yani e, o isteğin o ana bağlı. Ev istiyorum dedim. Bunu bu şekilde üçe katlayarak tılsımları gösterdim zaten. Hem dolar üzerinde hem kağıtta hem bu şekilde torbama koydum.
Gördünüz mü? Ve bu torbanı ben tam üç ay masamdan asacağım. Lütfen. Eğer bu videonu gördünse zamanında üç ay sonra bana sor. Evi alabildim mi? Tamam mı? Sizler de değerli deri koruma elde edenler, ne niyet edeceksinizse o kağıda yazın ve önüne kodlama olarak tarih koyun. üç ay, beş ay, yedi ay, dokuz. Bu rakamları koyacaksınız. üç, yedi, dokuz, bir sene. Tamam mı? Yani dört yapmayın. beş yapmayın. altı yapmayın. sekiz yapmayın. Rakamları dediğim şekilde üç, yedi, dokuz, bir sene. En fazla bu aylar aralığında size para gelsin ve istediğiniz neyse alın. Ben şimdi torbamı asıyorum. Çünkü benim kapı girişime çok fazla yardımcım temizlediği için dokunabilir, elleyebilir, merak eder. Dokunma desem bile şeytandır. Yoldan çıkartır. Gördünüz. Ben torbamı bağladım. Gördünüz mü? Torbamı bağladım. Bu şekilde. İçinde altın, dolar, deri korumam ve niyetim. Ben niyet ettim. Allah'ım, söz veriyorum sana. Allah'ım. Torbanın üzerinde niyetinizi diyorsunuz. Zaten zenginlik e, duasında paylaşacağım. Deri korumanın üzerine okuyacaksınız. Ama niyeti bu şekilde yapıyorsunuz. Allah'ım ve onun yarattığı melekler. Bu gece ben niyet ettim. Bana lütfeyle Allah'ım. Kendi rızk kapından bana izin ver Allah'ım. Rızkım aşsın taşsın. Bollukla dünyam bollansın. Senin izninle etrafım güzelleşsin. Senin izninle Allah'ım para beni sevsin. Ve en önemli şey arkadaşlar, bu üç ay içinde verdiğim duanı sürekli okuyacaksınız. Öyle e, Allah'tan buyruk, ağzıma kuyruk olmuyor. Duanı yapıyorsun, ritüelini yapıyorsun.
Arınmalarıma bakıyorsun. Te, içini temiz tutuyorsun. Vesvese yapmıyorsun. Kimseye yalan iftira, polemiğe girmiyorsun. Kimseyle çakışmıyorsun, boğuşmuyorsun. Tamam mı? Elinden geldiği kadar iyilik yapıyorsun. Gönülleri sevindiriyorsun. Acıları doyduruyorsun. Ki ben kendim şükürler olsun sık sık yapıyorum. Ve sizlere de aynı şeyi tavsiye ediyorum. Allah ver dedikçe verecek. Çünkü o hüddamın böyle bir özelliği var. Senin kalbini, gönlünü görür. Eğer o sana hizmet etmezse, yardımcı olmazsa demek ki sende çok güçlü bir engel var. Ki benim şu an deri koruma alanlarımın yüzde doksanı bugüne kadar yeni satıldığı için, yeni yeni alındığı için, aylarda, yıllarda alınmıyor, yeni yapıldığı için, yani yeni ortaya çıktığı için hepsi memnun. Yüzde doksan memnun değilse arınmalar ve zekat, hayır işini yapsın, karınları doydursun. Kin güdmesin, kimseye kin yapmasın, kimseyle alıp vermediği olmasın. Kalbini pürüzsüz tutsun, Allah'a sığınsın. O Allah onun duasını kabul eyleyecek. Değerli arkadaşlar, bunu yapın. Videonu ne zaman görseniz o gün yapın lütfen. Yapın ki ben de sizden çok güzel haberler alım. Zengin olduğunuzu duyum. Ben duyum ki sizler çok güzel para kazanıyorsunuz. Ben duyum ki ev, araba sahibisiniz. Ben duyum ki sizler deri korumanı aldıktan bu yana yüzünüz gülmeye başladı. Sıkıntılarınızdan çıkmaya başladınız. Ama arkadaşlar, yalan, dolan, vefasızlık, nankörlük olursa kalbinizde bana karşı asla ve asla o hüddam size yardım etmez. Sonuçta bu hüddam Seyit soyumdan geliyor. Seyit soyumdan geldiği için de onun üzerine meleklerle geliyor. Eğer içinizde hisleri kuvvetli olan varsa rüyaya yatsın. Niyet etsin: Allah'ım, güzel Allah'ım, Mayer isminin hükmünü bana göster. Desin, uyusun. Sabahlar bir hafta beklesin. Önüne kuş tüyleri gelecek. Meleklerimin ona kuş tüyleriyle varlığını ispatlayacağım. Bir haftanın içinde benimle ilgili rüyalar görmeye başlayacak. Rüyalarınızı video yaparak hazırlayıp bana atabilirsiniz. Ben o videoları mistik yeteneğe sahip Mayer ve Meliane YouTube kanalımda paylaşacağım.
Ve değerli arkadaşlar, deri koruma alanlar video yaparak gönderin. Kısa, yüzünüzü göstermeyin, gerek yok. Aha, yüzünüzü cesaretiniz varsa gösterebilirsiniz. Hiç sorun yok. Ama sesinizi duyayım. Bana minnettar olduğunuzu, teşekkür ettiğinizi, sevgi dolu olduğunuzu ve hüddam korumanın ne kadar çok faydalı olduğunuzu, olduğunu anlatırsanız, ben ne kadar çok sizlerden mesaj alırsam o kadar çok o insanların hüddamına daha çok gönül bağımız bağlanır. Ben, hüddam ve sen bir oluruz, bir bütün oluruz. Benim ışığım sende olur. Ben var olduğum sürece senin her zaman bereketin, aşkın, sevgin muhteşem şekilde hayatını devam ettireceğim ve arkandayım. Her zaman arkandayım. Kalbin, gönlün bana bağlı olduğu sürece hiçbir göz, hiçbir nazar, hiçbir kötü nefes seni bozamaz. Hiçbir zaman sana zarar veremez. İnancın büyük olursa, Allah'ına ve Mayer isminin hükmüne inanırsan, inan ki çok güzel seni gelecek bekliyor. Benimle bütün sıkıntılardan çıkacağına inanıyorum. Çünkü kendim size olan sevgimle, size olan bağımla yükseliyorum. Öyle bir yükseliş ki, öyle bir azim ki, inanın Allah'ımıza. Bu sevgi beni uyutmuyor, yaşatmıyor. Bir tek sizinle ilgili ne yapabilirim? Nasıl dardan çıkartabilirim? Nasıl yardımcı olabilirim? Nasıl ışığımı verebilirim? Kafasıyla yaşıyorum ve yaratıyorum. Şu an değerli arkadaşlar, bu videonu gördünse demek ki bana bağlısın veya Allah'ın izniyle benim ışığıma gelmişsin. Bugünden itibaren de her zaman ışığım sana, sana çok güzel şifa olacaktır. Buna inanıyorum. İnananlar da bugünden itibaren lütfen değerli arkadaşlar beni takip etmeye devam etsin. Şimdi benim Tarot uzmanı Mayer kanalımın var olduğunu biliyorsunuz. Tarot uzmanı Mayer kanalı, tarot uzmanı, tarot ve öngörü uzmanı Mayer kanalıma geliyorsunuz. Oradan size kehanetler, sorularınıza cevaplar, size çok muhteşem bir yayın yapacağım. Orada derdi olanların derdini yorum bölümünde dinleyeceğim. Bu videom, bu canlı yayın, bu paylaşımım derin muska içindir. Onun için neler yapabilirsin ve nasıl yükselebilirsin? Ve sizlerden, bu videoya bakanlardan yorum istiyorum. Yorum, yorum, yorum. Başka bir isteğim yok. Asla ve asla sizden başkasını düşünmedim. Hep sizin için bu kalbim Sizin için yaşadı. Bundan sonra da yaşayacak. Gelin diğer kanala, oradan canlı yayınımızı devam ettiriyoruz. Tarot uzmanı ve öngörü, tarot uzmanı ve öngörü uzmanı Medyum Mayer'e geliyorsunuz. Oradan devam ediyoruz. Gelin hepiniz.